Hangara gitmeye çalışacağım.
Sen o üçlü hangara gitmeye çalış. Tamam.
Ben de bir Ankara gitmeye çalışacağım.
Be, be, be.
Yasin gitmen için önce benden ayrılman lazım.
Tamam kardeşim. Ben senden ayrılamam.
Bir ekip geliyor, evlere mi gelecek bize mi bilmiyorum.
Hangarlara gidiyor gibi duruyor. Yo bayağı okula gidiyor.
Sağda.
Şey sağ tarafa gidiyor onlar ya. Lan paraşüt açtılar lan.
He.
Hadi bağım hadi bağım. Şuradan bir silah Allah'ım bir dört x sekiz x ne olur ya Rabbim ya.
Aa, önümüzde bir ekip varmış.
Aynen var var var.
Biri benim yanıma geliyor inatla. İki kişi hangar geliyor. Ben yön değiştiriyorum.
Ano benim Ankara geldi. Kanka.
Ben de Aziz'in yanındaki hangardayım. Benim işaretlediğim yere iki kişi gitti.
Bayağı yedi senin adam. Şu an ağzına tükürdüm onu. Gel Hakan abi.
Geldim.
Kanka benim buraya bakabiliyor musun? Benim burada adam var.
Geliyorum Yasin.
Kaldım, dikkat et içeride.
Geliyoruz. Al şu silahları.
Adam içeride pusuyor. Gel.
Öbür taraftan dolaşıyorum.
Dolaş. İçerideyim.
Ben de içerideyim.
Ne yaptın lan?
Kapıştık V S attım.
Şimdi üçlü hangardakiler gelecek bize.
Gelmezlerse bu saatten sonra.
Sen bu baygını da aldın değil mi?
Aynen aynen.
Tamam.
Yukarıya doğru loot yapalım bence.
Lan.
Burada burada. Dal Yasin önden sağda.
Lan nerede lan? Onun silahını ben alayım.
Var mı başka? Bir de bunların ikisi kaldı.
Vallahi baş.
İkisi de üçlü hangara inmişti.
Tamam devam edelim Ankara'lara doğru abi. Bunları temizlemezsek biz rahat edemeyeceğiz belli.
Canım yok benim.
Al abi medkit attım.
Basıyorum bekle.
Ha ha.
Acayip çok yedi. Acayip çok yedi şurada. Hatta öldü ölecek lan. Var ya şu an tükürseniz ölebilir.
Hakan abi dur.
Sağdan açılıyor.
Başka yerden vuruyor.
Tepe tepe şurada.
Onu.
Bunu aldım.
Ya.
Yasin
Ne oldu?
baygını mı çekiyorsun?
Evet.
Tamam abi, bunlardan tek adam kaldı. O da zaten aptalın teki ya.
Uzak hangar, uzaktan sıkıyor değil mi o? Lan ne yapıyorsun la?
Ulan Hakan abi.
Can ver o zaman bana.
Korktum mu yemin olsun.
Abi adam üç tane yedi lan şurada lan.
Al başka bir şeyim yok.
Lan oğlum canım yok, oynayamam ki.
Gel ben sana medkit vereceğim, gel. Of.
Yasin sağ olsun.
Ama senin ya ismini hiç görmedim. Vallahi nasıl korktum.
Arkadan sıkıyor değil mi lan? Nerede bu?
Şurada işaret attım. Canı yok la onun, canı yok da. Dürbününüz var mı hiç?
Yok be.
İki tane daha yedi.
iki x var lan.
İki tane daha yedi.
Öldü tamam.
Ulan Yasin var ya, yemin ediyorum benim öldüreceğim adamları öldürdü hep ya.
Ben mi?
Oğlum canlarını ben alıyorum, sen bir tane vuruyorsun ölüyor işte.
Yok lan ben vurmadım ki lan.
Bunu ben vurdum ya.
Kim vurdu?
M
Hakan abi.
Ulan var ya, ağzını kırarım ya.
dörtte. Ya Yasin sıkma bana, sıkma. Daha yeni Yasin vurdu beni.
Ya Allah Allah. Ben öldürmedim.
Adam şimşek şimşek çaksa Yasin'den bilecek.
Allah.
Dedim şuraya canımı fulleyim dedim. Geldi. <laughs> Tarıyor beni.
Kanka sana ben şey aldım.
Ya.
Kompansatör.
İyi yapmışsın kardeşim, iyi yapmışsın.
Oo, Edelke.
Allah Allah razı olsun.
Level üç çanta var bak burada alacaksanız.
Bende var.
İşaretli Yasin, onu halledeceğim ben.
Gel abim.
Operasyon tamam başarıyla tamamlanmıştır.
Aynen öyle. Ya bizim belli başlı yerlerimiz var Hakan abi. Georgopol, ne bileyim Military. Bak buralardan net rahat çıkıyoruz yani. Sağ olun bana katıldığınız için.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Sizin gibi takım. Abi hı deyin lan, bir şey deyin lan. Aynen falan deyin. Bir destek yok. Ne kadar inanmışlar ya.
Farkındaysan hiç. Hmm.
Şey yapıyoruz ya, loot.
Oğlum abi. Hakan abi deli gibi bir şeyler arıyor orada. Sen gelmişsin şey diyorsun.
Buraya nasıl kalacağım ben şimdi?
Oğlum ikinci silahım hala pompalı ya. Ben şunu bir değiştireyim. Abicim bak şunu şöyle yukarıya at. Heh. Heh mini. Dürbününüz var mı dürbününüz?
Yok.
Daha bulamadım ben.
Heh, dürbün de ben buldum. S K S var. İsteyen var mı? S K S.
Yo ben yirmi dört kullanıyorum.
Aferin lan. Geliştirmişsin kendini. Mosin'i aldım. Kim attı onu?
Ben ben.
Kime?
Hakan abi. Hakan abi. Hakan abi sesi gitti.
Hakan abi.
<laughs> Mermiler çok dibine düştü herhalde. Baba. <laughs>
Hakan abi. Hakan abi adam geliyor lan.
Aha. Geldim.
Kovalıyorum ben onu.
Vah Hakan abi. Aynı ses.
Hakan abi arkadan bir araba daha geliyor sana doğru. Sen bize doğru gel.
Düşüyorum lan.
Hakan abi seni nasıl vurdum lan ben buggy ile giderken? İyi miydi? <laughs>
Hı hı.
Bak sen vurdun. Adam bak canım nereye getirdi gördün mü?
He la. Yazık.
Ölecektim yani.
Yazık değil mi lan abime?
Hı.
Yürü araba bulalım da buradan bir an önce gidelim hadi.
Ne yazıyor lan?
Kafana sıkayım mı burada? <laughs>
Aferin lan.
Kan borcum var ha.
İnme.
Niye?
Adam sıktı adam. Sür
O
Nerede o adam?
sür sür lan.
zaman bin git. Bin sen öbürünü al. La bin lan şunu. <laughs>
Bana kim sıktı Hakan abi, sen mi?
La evet kafana ben sıktım ya.
Oğlum söylesene o zaman. Ben de adam var zannediyorum. Elim ayağım birbirine girdi.
Çok kasmaya başladı benim oyun ya.
Gelsin gel.
Geldim.
Yardırıyoruz biz Hakan abi.
La oğlum yapma, hiçbir şeyim yok ya.
Vallahi sıkarım bak. Sus.
<laughs>
<laughs> Ya Hakan abi. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Oğlum ne yaptın?
Vallahi şeydeyken kendi özdü.
Ya oğlum ne yaptın ya?
<laughs>
İki tane de kompansatörü varmış. Niye yaptın?
Abi,
Ben hiçbir şeyim yok. Bak gel bak üstüme.
ben sana ateş etmedim ki, ben arabanın önüne ateş ettim bir de.
Arabayı durduramadım ya. Bayıltacaktım.
İyi al şunları o zaman.
Ha hadi çıkalım ya.
Yok la, ne çıkması la?
Devam et.
Olmaz oğlum, adam ayıp ya.
Yasin çekirdeğini çitle. Yasin çekirdeğini çitle.
<chuckles> Vallahi
Hakan abi gelsene ya şuraya.
Tamam gidiyor abi, devam devam. Gel. Bas lan.
Hakan abi C dört attı. Bas bas.
Oğlum C dört var, ne yapıyorsun sen?
Abicim yere kola mola attım. Alsana şunları ya.
Bence uzaklaşın.
Bu nasıl bir oyun abi? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Hakan abi her şeyini.
Patlasın bir ya şu C dört. Ha. Tamam şimdi alayım gel.
Al abi. Al abicim. Al abicim. Al buraya attım. Al abi. Al. Ya hay anasını, şunun el frenini niye çekmiyorsun?
Hakan abi şu an. <chuckles>
Ya yemin ediyorum çıldırtacağım ya şimdi ya.
Nasıl bir oyun ya? Oğlum ben çıldırttınız la.
Yasin. Yasin çekirdek çitle.
Oyunda can bulmaya çalışıyorum ben.
Çekirdek.
Abicim. O zaman desene canım yok diye.
Dedim hiçbir şeyim yok, hiçbir şeyim yok diyorum ya.
Benim de yok. Ben şimdi Yasin'den aldım.
<laughs>
Yasin'de iki tane kompansatör vardı. Çekseydim birini.
Aldım aldım. Onun için vurdum ya. Dedim. <laughs>
<chuckles> Şey yaptı o ya. Neydi?
Yaptı bir şeyler karış duman.
Yok yok. Ne yapıyor da şu direksiyonun başından geçme hareketi vardı ya. Neydi hani hareket?
Drive five five.
<laughs>
Aynen drive yaptım. Sonra direksiyon alamadım. Da bu arada alan çok uzak ya.
Direksiyon.
Abi alan uzak da yani arabanın da götü başı ayrı oynuyor ya. Abi bir harita marita bir yol çiz bir şey yap.
Köprüden geçeceksek böyle.
Köprüden geçmeyin. Tekneyle geçin.
Kesin bakıyorlardır, duruyorlardır orada. yüzde doksan.
Harbi lan.
Kanka o tarafa, o tarafa gitme. Sağdan git. Sağdan. Sağdan kıyıya doğru git.
Kıyıya doğru git, şey bulalım. Ya da ses varsa adamları öldürelim.
Köprünün ayaklarının altından gidebiliriz şu yanlardan. Sağdan soldan.
Adam, adam var mı? Sen ona bir bak.
Adam da iki x'ne bir görür ki.
Göz gözükmüyor. iki x var da.
Dürbünü de yok ya. Biraz daha bekleyelim de gideriz, dur. Canım bir doldurayım, direkt basacağım şimdi oraya doğru Hakan abi gel. Atla gidiyorum. Bak gittim, şu an gittim.
Bas. Oğlum bunlar nereye atıyor sisleri ya? İleri atıyorum.
Köprünün altına.
Hayret, kimse tutmamış lan.
Ben bir sigara içiyorum ya.
Hiç hiç.
Bitince beni çağır.
Tamam, biz de çek bundan sonra.
Vallahi direkt daldım içeri, iyi yaptın mı?
Aynen.
Abav.
Gördün mü adam?
Yok da bu mavi araba bir yerden tanıdık geliyor.
Buraya spam değil mi?
Spamsa ilerleyelim.
Bir dakika. O arabayı alacağız mı?
Yo. Burada takılacağız.
Aha, paraşütle üç kişi iniyor lan aşağı havadan.
Nerede oğlum?
Bak bak. Bak ileride.
Abicim nerede?
Bak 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 işaretledim.
Heh gördüm, tamam.
Tellere iniyorlar. Yakın indiler hatta. Solda kaldı biraz.
Peşindeyim.
Buradan bir bakacağım. Buraya bir yere indiler ya. Yakın. Ya çıkma sen, çıkma çıkma. Vardı, onu al.
Oğlum bur- buralar falan lootlanmamış ki.
Evet. altı x buldum.
O adamlar nereye gitmiş olabilir? Oraya indi de.
Şurada bir evler mevler vardı ileride.
İyi.
Onlara evlere çökmüş olabilirler.
yüzde doksan aynen.
Aynen aynen şu karşı evdelerdir abi. Tahminimce.
Bir sürü kit var burada.
Var bende var, sıkıntı yok. Bana dikey lazım ya.
Ne için?
Şeye. Ara.
M dörde mi?
Ha.
Barrel deseydin verecektim. Buldum ben de.
Gerek. Barrel'a geniş açılı verebilirim istiyorsan. Ya da neyse boş ver ya.
Yok.
Abi herkes mi pusuyor ya?
Aha.
Benden tarafa gel.
Geliyor.
Aa oğlum dikey varmış ya lan burada, ben nasıl görmedim bunu?
Bana mı sıktı adam?
Yok da gözükmüyor.
Gördüm bir tane. Bak Aziz, bunlar mala benziyor. Bekle, buggy, buggy'ye biniyorlar. Buggy'nin tekerleğini alsana.
Yedi bir tane. Ay ucundan kaçtı. Abi gel lan arabayla kovalayak lan.
Keşke şey yapsaydım aynen.
Bunlar mecbur alana doğru gelecekler de. Şurada bir yerde durup cam basacak bunlar. Sol.
Durmuş hatta Aziz önümüzde.
Nerede?
Bak burada çukur. Yedi bayağı, burada durursan öldürürüz. Bir tane daha varacak. Biri de...
Tamam.
Baygını mı aldın?
Ne bileyim aldım birilerini işte. Yo baygın değil lan.
Baygın değil o zaman. Tamam.
Abi her şeyim de tamam, ne alsam ki ya? sekiz x alayım hadi.
Alabilirsin bomba. Bombayı da alabilirsin.
Ha doğru söylüyor. Bomba bomba. Bende iki tane sis, bir tane el bombası, bir tane sersemletme var.
Tamam, bombayı aldım ben.
Burası mı iyi? Demek ki tuttuğumuz yer mi iyiydi sence?
Burası iyi gibi sanki ya.
Bir ses alıyor.
Demin
Şu arabayı şuraya sokacağım.
Abicim burası alan dışı ya. Alan dışı burası ha.
Headshot yemezsem iyi.
Lan sus.
Ya. <laughs>
Adam beni ezdi ya, şaka gibi.
Şura alan dışı değil. Bak bura. Gördün mü?
Hakan abi bugün herkesi eziyor zaten.
Gel burada oyna gel.
Geleceğim bir dakika. Oğlum bir planör sesi mi var? Bir şey var ya.
Drop düşüyor önümüzde altmış tarafı.
Abi kolaların hepsini almışsın.
üçe üç var. İstiyor musun?
Yo, bende de üçe iki zaten ya. Şu arabayı biraz daha getireyim mi?
Şu adamlar göremeyiz mi ya buradan?
Şu istikamette. Abi military de dolu olabilir. O işaretlediğim yer tehlike değil de. Şu an military bizim için tehlike.
Alan daraldı.
Şurada sanki araba var.
Adamı gördüm. Ama çok oynaklar ya. Oha, mermi gitmiyor.
İşaretledin mi? He, aynen.
Yo yo, bayağı uzak.
Araba nasıl aldın lan?
Abi gidelim hadi.
Sağ dolu, solda doluydu en son.
Sol dolu. Şu an ortadan dalacağız bir yere.
Buraya paraşütle inen adamlar vardı. Da onlar içeri gitmiştir ya. Ha bura alan mıymış?
Alan alan bir dakika.
Sen ayarla. Bak o dediğim adamlar sıkıyor şu an.
Arabayı kurtardım. Beni kurtar Hakan abi. Hızlı ol. Rush yapmasınlar. Sırf arabayı kurtarabilmek için yaptım ya.
Sen burada dur, ben şu tarafa doğru gidiyorum.
Abi alan gelmeden
Araba geldi.
benim kask bulmam lazım ya. Abi ben şuraya gidip kask bulmam gerekiyor.
Aziz adamlar durdu. Burada.
Gördüm gördüm.
Dikkat et. Alana oynuyorlar adamlar.
Abi bak buraların içindeler. Kaskım yok ya, çok kötü.
Arkanızdan buggy geldi. Arkanızdan buggy geldi.
O görüntü vermiyor şu an.
Aa, buggy gidiyor bak. Geliyor.
Ben Aziz'e sıkarım diye sıkmadım ya.
İyi yapmışsın çünkü ben de sana sıkıyorum.
Tamam öldü o.
He o yediydi benden zaten, asist verdi bana. Aa, adam çık adamlar çıktı, adamlar çıktı. Önümdeler.
Tamam sen oradan bak.
Allah'ım hadi bira bismillah.
Biri şuradan bakmaya çalışıyor. Yakın mı öbürleri?
Evet evet arkamızdalar. Oğlum bu adamlar yat. Hakan abi.
Yo.
Şurada kaldırabilirsin bak, burada burada. Ama o beyazın ağzına tüküreceğim. Ölmezsek inşallah o beyazın ağzına tüküreceğim. Gördüm sonunda yerini ipnenin. Baba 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 sağdalar dur. Arabaya sıkıyor ya.
Ne lan mermi ne?
yirmi üç saniye var. Oradan bir nak almamız lazım acil Hakan abi. Vurabildiğini.
Neresin diyorsun ki sen?
Şurası bak.
Hmm.
Oğlum araba ne oldu lan? Arabaya gel Hakan abi. Arabayla arabayla arabayla. Bismillah.
İçeri sokabiliyor musun?
Çabuk ol.
Ha.
Dur dur devam etmemiz lazım. Burası çok kalabalık.
Evet.
Yapma be.
Sen devam et.
Ha siktir, burada da burada da adamlar var.
Çok az can kaldı lan.
Buradaki ekip çatışıyor, birbirine girdi zaten. İki baygın var.
Anam. Gelme.
Üç baygın var lan burada.
Hakan abi
Buraya gelsen var ya. Yasin bana baksana bak, üç baygın.
Bakayım mı? <laughs> Lan bir bomba atsa var ya. Oraya.
İkisi kalktı, beyazı sana bakmaya geliyor biri.
Araba, arabayla dal lan oraya.
Yok yok, ikincisi, üçüncüsü de kalkıyor.
Nerede Hakan abi? İşaret atsana.
Ha,
Benim önüme doğru koşuyor, senin önüne doğru geliyor bak.
Ay Allah'ım, arkadan yedik ya.
Burada iki ekip birbirine girdi, arada kaldı onlar. Biz seninle o başka ekibin arasında kaldılar.
Şu arkada bir tane salak var, bana sıktı ya.
Hakan abi daha göremedi ha. Kanka bomba molotof yok mu? Tam önündeler lan.
Bak işaretliyorum.
Tam önündeler.
Bunun önündeler. İlerisinde.
Aa tam solda altındalar.
Nerede lan?
İşaretlediğim, işaretlediğim yerin ilerisi yok yok. Sağa dön. Sağ sağ. Sağ.
Ha tam önündeler.
Ha oralarda. Alana gelecek onlar.
Oğlum bu sisleri kim atıp duruyor ya?
Tamam lan ben daha helal olsun lan şu beyazlığı var ya.
Ben size dedim oğlum. Bunu, bunu vuracağım dedim ama bak. Bunu vuracağım dedim. Beyazlığı alacağım dedim.
Aynen.
Bunlar nereden çıktı?
Yerlerden çıkıyor ya.